Altın fiyatları yükselişini sürdürüyor. Dünü 1048 liradan kapatan altın bugün 1055 lira seviyelerinde işlem görüyor. Yatırımcıların altın fiyatlarındaki yükseliş sürer mi ve bu fiyattan altın alınırsa zarar edilir mi sorularına cevabını altın ve para analisti İslam Memiş verdi. Altın fiyatlarındaki yükseliş trendi sürüyor. Dün altının ons fiyatındaki yükselişe paralel %0,55 değer kazanan altının gram fiyatı günü 1048 liradan tamamlamıştı. 30 Kasım 2022 Çarşamba gününe de yükselişte başlayan gram altın 1055 lira seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. Birikimini altına yatırmak isteyen vatandaşların kafası karışık. Gram altın fiyatları yükselir mi yoksa düşer mi? Bu fiyattan altın almak kazandırır mı? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, akıllarda o soruya cevap verdi ve yıl sonu için gram altın fiyatını açıkladı. Dünü 1048 liradan tamamlayan gram altın, saat 15 itibariyle 1055 liradan işlem görüyor. Çeyrek altın 1726 liradan satılırken 6726 liradan alıcı buluyor. Ons altın ise 1762 dolardan satılıyor. Altın piyasaları yukarı yönlü hareketini sürdürürken analistler, ABD Merkez Bankası Başkanı Powell'ın bugün Brookings Enstitüsü'nde yapacağı konuşmanın beklendiğini hatırlatıyor. İslam Memiş'ten Aralık tahmini. Altın piyasasındaki hareketliliğini değerlendiren İslam Memiş, yukarı yönlü hareketliliğin devam edeceğinin altını çizerek, gram altının yıl sonunda geleceği fiyatı açıkladı. İslam Memiş'e göre 30 günün sonunda gram altın bakın kaç lira olacakmış. Bir ayda 150 TL artacak. Gram altındaki yükselişin süreceğini belirten İslam Memiş, altının 2022 yılını 1200 TL seviyesinden kapatacağını söyledi. Altının Aralık ayının sonunda 1200 TL olacağını belirten İslam Memiş, 2023 yılı içerisinde ise gram altının 1400 TL olacağını öngördü. Daha önce yıl sonu için 1400 TL demişti. İslam Memiş, daha önceki tahminlerinde gram altının 2022 yılını 1400 liranın üzerinde tamamlayacağı öngörüsünde bulunuyordu.